deprem. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den çok dikkat çeken bir açıklama geldi. Bahçeli Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mısır Devlet Başkanı Sisi görüşmesinin doğru olduğunu söyledi. Değerli izleyenler şu dakikalar şu saniyeler içinde bir deprem gerçekleşiyor. Evet deprem gittikçe şiddetlenmekte tam da şu anda elbette nerede olduğunu öngörmek söylemek mümkün değil Epey bir zamandır e, depremin yaşadığımızda e, yaşadığımızı söylemek mümkün. Yaklaşık 30 saniyelik bir süreyi geçtik ve hala daha sallanmaya devam ediyoruz. Elbette bu depremin nerede olduğuna dair şu an için herhangi bir bilgimiz yok. Merkez üssü neresi? Şu anda biz İstanbul Maslak'tayız, Sarıyer'deyiz ve burada epey şiddetli bir şekilde bu depremi hissettik. Bir başka noktada oluyor ve depremin şiddetini burada bu kadar mı hissediyoruz bilmiyoruz. Yahut merkez üstü burası mı herhangi bir fikrimiz şu anda yok. Ancak büyük panik yanattığını söylemek mümkün. Ee, elbette ki depremin büyüklüğüne derin.